Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan YUXEL TV Avrupa Haberleri başlıyor.
15 Ağustos Perşembe akşamından herkese merhaba. Avrupa haberleriyle karşınızdayız. Öne çıkan başlıklara bakalım, ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Maymun çiçeği salgını yayılıyor. Dünya Sağlık Örgütü küresel acil durum ilan etti. İsveç ilticayı frenledi. Sıkı politikalar göçü tersine çevirdi. Gidenlerin sayısı gelenlerden fazla. Almanya'da aşırı sağcı Compact dergisine getirilen yasak askıya alındı. Almanya'da polis evlere gizlice girip arama yapabilsin tasarısı tartışılıyor. Almanya'da iklim aktivistleri havalimanlarını kapattı, uçuşlar iptal edildi. Daha fazla ayrıntı için başlıyoruz. Dünya Sağlık Örgütü Afrika kıtasında görülen maymun çiçeği hastalığı olarak anılan Mpox nedeniyle küresel halk sağlığı acil durumu ilan etti. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde başlayan ve hızla komşu ülkelere yayılan bu bulaşıcı hastalık en az 524 kişiyi öldürdü. Toplam vaka sayısı ise 15.600'ü geçti. Hastalık şimdilik Kongo, Burundi, Kenya, Ruanda ve Uganda'da görüldü. Şu anda görülen salgının virüsün yeni bir varyantıyla ilişkilendirildiği için öncekilerden daha endişe verici olduğu söyleniyor. Uzmanlar bunun şimdiye kadar gördükleri en tehlikeli varyant olduğu uyarısını yapıyor. Yayılma hızıyla yüksek ölüm oranından endişe ediliyor. Dünya Sağlık Örgütü 2022 yılında yine bu hastalık için küresel acil durum ilan etmişti. Bu virüs fareler ve sincaplar gibi kemirgen hayvanlardan veya enfekte olmuş kişilerden bulaşıyor. Virüsün neden olduğu vücut döküntülerine dokunmak, bu döküntülerin bulaştığı giysi, çarşaf, havlu ve benzer eşyaları kullanmak ve vücut sıvılarıyla temas etmek en önemli bulaşma nedenleri arasında yer alıyor. İlk belirtiler virüsü kaptıktan sonraki 5 ila 21 günde ortaya çıkabiliyor. Virüs genelinde yüksek ateş, baş, sırt ve kas ağrısı, lenf bezlerinde şişlik, yorgunluk, üşüme, titreme ve ciltte su çiçeğine benzer kabarcıklara neden oluyor. Özel bir tedavi yöntemi olmayan hastalığın tedavisi antiviral ilaçlarla yapılıyor. Dünya Sağlık Örgütü maymun çiçeği hastalığı ismini 2022'de ırkçılık ve ayrımcılık kaygısıyla Mpox olarak değiştirdi.
Avrupa genelinde son yıllarda ilticaya karşı daha sert tedbirler alınması için adımlar atılırken İsveç tartışmalı politikalarla göçü tersine çevirmeye başladı. İsveç'te göç rakamları hükümetin açıkladığı verilere göre son yılların en düşük seviyesinde. İsveç Göç Bakanı Stenergard, Ocak'la Mayıs ayları arasında ülkeyi terk edenlerin sayısının ülkeye gelenlerden 5700 kişi fazla olduğunu ve bu eğilimin devam etmesinin beklendiğini belirtti. Ayrıca 1997'den bu yana en düşük seviyede seyreden sığınma başvurularının da azalmaya devam ettiğini vurguladı. Özellikle Irak, Somali ve Suriye gibi ülkelerden gelen göçmenlerin geri dönüşü dikkat çekiyor. İsveç'te göçmen sayısının azalması son yıllarda uygulanan sıkı göç politikalarının bir sonucu. 2016'dan itibaren sığınma başvurularını sınırlama, sınır dışı işlemlerini hızlandırma ve gönüllü geri dönüşleri teşvik etme gibi önlemler alındı. 2022'de iktidara gelen muhafazakar hükümet bu politikaları daha da katılaştırarak sosyal yardımları kısıtladı ve göçü azaltmayı hedefledi. Bu stratejiler İsveç'e göçü önemli ölçüde azalttı. Ancak uzun vadeli etkileri tartışılmaya devam ediliyor. Uzmanlar göçmenlerin yasa koşullarını zorlaştırmanın geri dönüşleri teşvik etmek yerine daha fazla sosyal sorunlar yaratabileceği konusunda uyarıyor. Almanya'da aşırı sağcı Compact dergisine getirilen yasak Federal İdare Mahkemesi tarafından kısmen askıya alındı. Temmuz ayında Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser'ın dergiye yönelik anında uygulanan yasak kararı, derginin yayıncılarının itirazı üzerine mahkeme tarafından geçici olarak durduruldu. Bu karar derginin şu an için yeniden yayımlanmasına izin veriyor. Ancak yasağın nihai olarak geçerli olup olmayacağı ana dava sonucunda belirlenecek. Mahkeme yasağın yasal dayanağı olduğunu kabul etse de derginin anayasaya aykırı bir şekilde düzeni bozup bozmadığı konusunda net bir sonuca varılamadığını ifade etti. Mahkeme, Compact dergisinin bazı yayınlarında insan onurunun ihlali ve anayasaya aykırı saldırgan bir tutum sergilendiğine dair işaretler olduğunu belirtti. Ancak bu unsurların dergiye yönelik yasağı haklı çıkaracak kadar belirleyici olup olmadığı sorgulandı. İçişleri Bakanlığı, Compact dergisinin anayasal düzene karşı faaliyet gösterdiği gerekçesiyle yasağı savundu. Bakan Faeser, dergiyi aşırı sağcı çevrelerin merkezi bir sesi olarak nitelendirdi ve derginin Yahudilere, göçmen kökenli insanlara ve parlamenter demokrasiye karşı nefret söylemi yaydığı söylendi. Almanya İçişleri Bakanlığı Federal Kriminal Dairesi'ne gizlice evlere girme ve arama yetkisi tanıyacak bir yasa tasarısı hazırlıyor.
Bu yetkiler terörle mücadele amacıyla kullanılacak. Ancak yalnızca çok sınırlı durumlarda ve yüksek yasal engeller altında devreye girebilecek. Yasa tasarısı FDP ve Yeşiller gibi partilerde endişelere yol açtı. Milletvekilleri gizli operasyonların hukuk devleti ilkelerine zarar verebileceğini vurgularken bu tür yetkilerin yalnızca zorunlu durumlarda kullanılmasını önerdi. Ayrıca Federal Anayasa Mahkemesi'nin bu tür uygulamalar için katı kurallar koyduğu hatırlatıldı. Basın kuruluşları da bu tasarıya tepki gösterdi. Alman Gazeteciler Birliği bu tür uygulamaların baskıcı rejimlerin yöntemlerine benzediğini savundu. Yasa tasarısı hala hükümet içinde değerlendirme aşamasında ve nihai şekli henüz belirlenmedi. Ancak eleştiriler tasarının kabul edilmesi halinde büyük tartışmalara yol açabileceğini gösteriyor. Almanya'da iklim aktivistleri Berlin-Brandenburg, Stuttgart, Nürnberg ve Köln-Bonn havalimanlarında eş zamanlı protesto eylemleri gerçekleştirdi. Aktivistler havalimanlarına girerek pistlere ulaştı ve kendilerini bazı noktalara yapıştırarak uçuş operasyonlarını aksattı. Köln-Bonn havalimanında uçuşlar bir süre tamamen durduruldu. 16 uçuş iptal edildi ve bazı seferlerde gecikmeler yaşandı. Nürnberg'de ise uçuşlar yaklaşık bir saat boyunca kesintiye uğradı. Berlin'deki protesto ise kısa sürede kontrol altına alındı ve uçuşlar etkilenmedi. İçişleri Bakanı bu eylemlere sert tepki göstererek bu kriminal eylemler tehlikeli ve aptalca. Bu kaotikler sadece kendi hayatlarını değil başkalarının hayatlarını da riske atıyorlar. Ağır hapis cezaları önerdik ve havalimanlarının güvenlik önlemlerini arttırmalarını zorunlu kıldık diye konuştu. Bakan ayrıca havalimanlarında güvenlik açıklarını kapatmaları gerektiğini de vurguladı. Ve bir diğer haberle devam edelim. Hafta başında aşırı sıcaklar nedeniyle uyarı yapılan Belçika, salı akşamından itibaren yeniden sağanak yağış ve gök gürültülü fırtınaya teslim oldu. Ülkenin pek çok yerinde bodrum katlarını su basarken başkent Brüksel'de ise birçok tünel su altında kaldı. Belçika Kraliyet Meteoroloji Enstitüsü ayın ilk iki haftasında kaydedilen yağış miktarının şimdiden aylık ortalamayı aştığını aktardı. Açıklamada Ağustos ayının şimdiye kadar art arda en fazla yağışın yaşandığı 11. ay olduğuna ve bunun ülke tarihinde ilk olduğuna dikkat çekerek ölçümlerin yapılmaya başlandığı 1833'ten bu yana böyle bir durum hiç yaşanmadı denildi. Ülkede 1905'te kaydedilen bir önceki rekorda 8 ay üst üste ortalamanın üzerinde yağış kaydedilmişti. Evet, bu haberle birlikte Avrupa'nın gündeminin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan YUXEL TV Avrupa.